Evet değerli arkadaşlar, bağışıklık sistemini güçlendiren, konsantrasyon, dikkat dağınıklığı, hafıza ve erkeklerde özellikle cinsel libidoyu destekleyen ne olabilir diye sorularınız var. Bu konuda gerçekten Anadolu'da yaygın olarak bulunan ve bütün hem literatürü hem Anadolu e, Anadolu'da bulunan dağları, bitkileri incelediğimiz zaman çok zengin bir floraya sahip olduğumuzu fark ettik ve literatürle kültürel anlamda da çok büyük bir zenginliğimiz var. Bu zenginlik bitkilerin insan fizyolojisi üzerine olan etkilerinin bilimsel olarak teyitlerine baktığımız zaman gerçekten Anadolu'nun bir hazine olduğunu anlayabiliyoruz. Bu anlamda bu etkiyi sorgulamak ve bu anlamda faydaya vesile olmak anlamında sizlere bugün Çakşır'ı anlatacağım. Çakşır Anadolu'da yaygın olarak Akdeniz bölgesinde yetişir. Hatay, Antep, Maraş, Doğu Anadolu'ya kadar uzanan bir yayılımı var bu bitkinin. Bu bitki bağışıklık sistemini güçlendirir, libidoyu arttırır, hafıza, konsantrasyon ve moral motivasyonu destekleyen çok çok değerli bir bitkidir. Dünyada bu etkide bilinen ginseng dünyanın en yaygın bilinen bitkisi ama Anadolu'da olmadığı için genellikle bu topraklara ulaşan bitki ticari amaçla ulaşıldığı için çok konsantre ve çok kaliteli veya standartize edilebilmiş bir ürüne insanlar ulaşamıyor. Çakşır otu bitkisi bu anlamda çok büyük bir değerdir. Çakşır otunun hapını, şurubunu veya bitki kökünü bulabilirseniz bu anlamda kullanabileceğiniz çok değerli bir bitkidir.